İklim değişikliği herkesi etkiliyor ve iklim değişikliği mücadele için önümüzdeki 2 yıl en kritik yıllar. COP29 Bakü'de tüm ilgili tarafları bir araya getirecek. UNDP olarak iklim kriziyle mücadelede İklim Vaadi programı altında tüm ülkelerin 1.5 derece Paris Sözleşmesi hedefine uyması için destek veriyoruz. UNDP'nin İklim Vaadi programı altında iklim azaltım eylem planları, uyum eylem planları ve şeffaflık çerçevesinde kimseyi geride bırakmadan iklim eyleminin bir bütün olarak uygulanmasını hedefliyoruz. COP29'da iklim finansı, iklim azaltım eylem planları, uyum planları ve şeffaflık çerçevesinde tüm taraflar görüşlerini beyan edecek. COP29'un finans ve azaltım eylemleri çerçevesindeki başarısı Brezilya'da yapılacak COP30'un başarısı için çok kritik. UNDP olarak tüm taraflarla beraber iklim mücadelesinde yer almaya devam edeceğiz.